Gaziantep Barosu'na kayıtlı avukatlar tarafından beş Nisan Avukatlar Günü on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda düzenlenen törenle kutlandı. Tören sonrasında Gaziantep Adliyesi'nde Gaziantep Baro Başkanı Avukat İskender Kahraman tarafından basın açıklaması yapıldı. Ülkemizde avukatların sosyoekonomik sorunlarının her geçen gün arttığını dile getiren Kahraman, mesleğimizin ve baroların ekonomik sürdürülebilirliği tarihimizin en alt düzeyine inmiş durumdadır. Yalnızca ekonomik değil, aynı zamanda hukuki ve fiziki şiddetle de karşı karşıyayız. Avukatlar müvekkiliyle özdeşleştiriliyor, yargılanıyor, darp ediliyor, yaralanıyor ve öldürülüyor dedi.
Avukat meslektaşlarımız ayrı dertli. Hukuk fakültesinde okuyan öğrencilerimiz ayrı dertli. Şöyle bir bakıyoruz, bu dertlerimiz bitmek yerine çoğalıyor. Her sene yaptığımız açıklamaya bir paragraf daha eklemek zorunda kalıyoruz. Sorunlarımızı anlatıyoruz. Çok akıcı bir dille, karşı tarafın anlayabileceği dille, en basit anlamda anlaşılacak şekilde yıllardır anlatılıyor. Ama geldiğimiz noktada bakıyoruz, bir tane yazılan, söylenen sorunun çözümü gerçekleşmemiş. Gün geçtikçe artmış.